Yapı Kredi ile Geleceği Konuşalım podcast kanalına hoş geldiniz. Yaşamımıza yön veren konuları konuştuğumuz kanalımızda bugün günlük hayatımızda önemli bir yer tutan LPG ve LPG'nin geleceği üzerine sohbet edeceğiz. Dünyada ve Türkiye'de enerji seçenekleri değişirken yaygın LPG kullanımı ve LPG'nin Türkiye ve dünyadaki gelişimi de devam ediyor. Türkiye'de ve dünyada Aygaz 1961 yılından bu yana sektörün öncü şirketi olmayı da sürdürüyor. Bugün LPG ve Aygaz'ın yeni stratejileriyle ilgili sorularımızı Aygaz CEO'su Sayın Gökhan Tezel'e soracağız. Gökhan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Türkiye'nin belki üretim sektöründeki en eski şirketlerinden birinin başındasınız. Aygaz, çoğumuzun hayatına dokunan bir şirket. Biraz Aygaz'ın 1961 yılında kurulduğu bildiğim kadarıyla sürecinden, bugün geldiği noktadan nasıl bir marka yolculuğu var? Ondan bahsederek sohbetimize başlayalım isterseniz.
Çok teşekkür ederim öncelikle bu nazik davet için. Belirttiğiniz gibi Aygaz, Türkiye'nin en eski sanayi kuruluşlarından bir tanesi. 1961 yılında rahmetli Vehbi Koç tarafından kurulmuş bir şirket. Vehbi Bey o dönemde Türkiye'deki bir enerji eksikliğini hissediyor. Pişirme ve ısınma amaçlı o dönemde Türkiye'de ağırlıklı olarak iptidai yakıtlar kullanılıyor.
Evet.
İşte belki İstanbul gibi, Ankara gibi yerlerde çok kısıtlı olsa da hava gazı kullanılıyor ama onun dışında çok büyük ölçüde çok daha iptidai şekilde insanlar yemek pişiriyorlar, sularını ısıtıyorlar. O dönemde tüp gaz çözümü fikri aklına geliyor ve bu amaçla Aygaz şirketini kuruyor. İlk başlangıcı Aygaz'ın tüplü gaz ile ve gerçekten Aygaz o dönemde Türkiye'de bir çığır açıyor ve en popüler evlerde kullanılan pişirme amaçlı enerji kaynağı haline geliyor.
Evet.
Aynı zamanda şofbenlerde kullanılmaya başlıyor. Isıtma amaçlı Aygaz sobaları kullanılmaya başlıyor ve hepimizin bildiği, hayatlarımızda çok önemli yer etmiş bir, özellikle bizim kuşak, Aygaz'ı jingle'ları hatırlarlar biliyorsunuz.
Evet.
Aygaz araçları dolaşırdı.
Kesinlikle evet. Ve ben de 72'liyim. Yani benim de çocukluğumda kulağımda hala çınlanan o sokakta dolaşan Aygaz kamyonları var, jingle'ları.
Doğru. Aygaz çok gerçekten başarılı oluyor ve ilk günden bu yana da bulunduğu sektörün tartışmasız pazar lideri. Bu çok az markaya kısmet olur. İşler büyüyor, tesis sayısı büyüyor, terminal sayısı büyüyor, yeni gemiler alınıyor ve Aygaz bugünkü bulunduğumuz noktaya geliyor. Tabii yıllar içerisinde Türkiye'de dünyada olduğu gibi enerji çözümleri konusunda da gelişmeler oluyor. Hayatımıza doğalgaz kavramı giriyor.
Evet.
Şehirlerde doğalgaz yayılımı başlıyor. Bu tüplü gazın evsel tüketimini doğal olarak azaltıyor.
Bu aşamada Aygaz otogaz markasını yaratıyor. Türkiye'de de o dönemde yeni yeni işte LPG'li araçlar trafikte çoğalmaya başlıyor. Biliyorsunuz Türkiye hep özellikle kişi başı gelire oranla diğer Avrupa ülkelerine göre burada akaryakıt fiyatları oldukça yüksek. Ve kısa zaman içerisinde otogaz işinde de Aygaz yine o çok hızlı büyüyen segmentin lideri haline geliyor. Bugün geldiğimiz noktada bizim en büyük işimiz otogaz. Otogazda %22 civarında bir pazar payına sahibiz. Ki burada aşağı yukarı 80'den fazla lisanslı otogaz satışı yapan şirket var.
Evet.
Ki bizden sonraki oyunculara baktığımızda burada çok büyük markalar var. İşte Petrol Ofisi, Shell, BP gibi çok büyük markalar var.
Evet.
Fakat bizim pazar payımız bizden sonraki oyuncularla arada çok büyük bir farkla devam ediyor. Oradaki o çok güçlü pazar liderliğimiz devam ediyor. Tüplü gaz evet 1970'li 80'li yıllara göre daralmış olsa da hala çok büyük bir pazar. Size sadece çok basit bir rakam vereyim. Türkiye'de 22 milyon civarında hane olduğunu tahmin ediyoruz. Ve bunların hala 5 milyona yakınında tüplü gaz kullanılıyor. Yani tabii hala baktığınızda doğal gazın çok yaygın kullanıldığı şehir merkezlerinde çok azalmış olsa da kırsal kesimde, küçük yerleşim yerlerinde, yazlık yerlerde hala gaz tüketimi çok yoğun.
Evet.
Ha bir de ona alışan bir müşteri kesimi var ki onlar zaten bırakmıyorlar, elektrikliye de geçmiyorlar. Çünkü ateşte yemek pişirmek, elektrikteki yemek pişirme zevkine göre çok daha farklı.
Evet. Kesinlikle farklı, evet.
Dünyada da böyle esasında. Doğalgaz Türkiye'de çok hızlı yayıldı. Çünkü devlet tarafından da evsel tüketim çok ciddi şekilde sübvanse ediliyor. Ama Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da İtalya, Fransa, İspanya gibi gelişmiş ülkelerde tüplü gaz tüketimi bizden çok daha yüksek. Oralarda insanlar yine ateşte yemek pişirmeyi, tüp kullanmayı tercih ediyorlar.
Bunun sebebi nedir? Bu ilginç bir nokta. Yani İtalya gibi bir, yani bizden görece daha gelişmiş Batı ülkelerinde
Gelir olarak daha yüksek, evet.
Bunun sebebi nedir? İnsanların alışkanlıklarından vazgeçmemesi mi?
Ya bir o var. Bizde baktığınızda yeni evlerin çoğunda artık elektrikli ocaklar, fırınlar kullanılıyor.
Evet.
Ama mesela bir İtalyan için ateşte yemek pişirmenin anlamı ateştir.
Evet.
Yani mutfakta ateşte yemek pişer. Hiçbir restoranda gidin bakın elektrikli yemek pişmez. Hepsi de alev kullanırlar.
Tabii. Evet.
Bizim çok sayıda iş yeri müşterimiz var. Onlara tabii büyük tüpler kullanıyoruz. Yani iyi bir makarnayı elektrik ocağında yapamazsınız.
Evet.
Dolayısıyla onlar bundan vazgeçmiyorlar. Tabii oralarda şehirlerin yapısı da çok farklı. Orada biliyorsunuz çok sayıda müstakil ev var.
Evet.
Doğalgaz yayılımı bu kadar geniş değil. Tabii oralarda en alternatif, en uygun çözüm LPG. Ben size daha farklı bir örnek vereyim. Dünyadaki en büyük evsel tüketim LPG açısından Amerika.
Amerika'daki evlerin çoğunda hala propan kullanılıyor. Bizim gibi tüp kullanmıyorlar ama bahçelerinde tankları var. Hem evi ısıtıyorlar hem de mutfakta yemek pişiriyorlar hem de işte su ısıtıyorlar. Yani propan hala işte Japonya'da çok yine yoğun kullanılır. Türkiye'de doğalgaz fazla hızlı gelişti. Bu tabii tamamıyla bir devlet tercihidir.
Tercih meselesi. Evet.
Kullanımı da konforlu. Devlet de bunu sübvanse ettiği için sonuçta tüplü gaz tüketimi diğer Avrupa ülkelerine göre daha hızlı burada azaldı ama hala çok çok önemli bir pazarımız var. Yani 5 milyona yakın hane.
5 milyon.
Yani size bir rakam daha vereyim. Kabaca Aygaz'ın 15 milyon tane envanterinde tüp var. İşin yani büyüklüğünü size ifade etmek aşağı yukarı.
15 milyon.
Evet.
Ya yüksekmiş rakamlar. Hani ben biraz geride kaldı, eskide kaldı gibi hep algılıyordum. Belki algıda böyle bir şey var ama rakamlara bakınca hala kullanımı bayağı yüksek. Önemli rakamlar bunlar. 5 milyon hane.
Şimdi otogazdan da bahsettim. Onunla ilgili de ben size bir iki rakam vereyim.
Evet.
Oradaki Türkiye'nin geldiği nokta çok daha çarpıcı ve gerçekten biz LPG sektörü olarak otogaz alanında kaydettiğimiz mesafeden büyük gurur duyuyoruz. Dünyada birçok ülkede otogaz kullanılıyor.
Evet.
Özellikle Uzak Doğu'da çok yaygın. Çevresel amaçlarla tercih ediliyor. Güney Kore, Japonya gibi çok gelişmiş ülkelerde çok ciddi otogaz kullanımı var. Özellikle ticari araçlarda. Türkiye'de de 4.8 milyon trafiğe kayıtlı LPG'li araç var. Otogaz kullanan araç var.
Evet.
Yani bu çok çok yüksek bir adet. Bu da dünyadaki en büyük araç parkı. Hiçbir ülkede bizden daha fazla otogazlı araç yok. Büyük bir rakam.
Evet, çok ilginç.
Bu tabii nereden kaynaklanıyor? Birincisi otogaz benzine göre özellikle %30 ile %35 civarında bir ekonomi sağlıyor.
Daha ucuz, evet.
Daha ekonomik. Türkiye'de çok fazla tabii çevreci özelliğinden bahsetmiyoruz ama Avrupa ülkelerinde, İtalya gibi yerlerde de çok kullanılıyor ama orada ağırlıklı kullanım sebebi otogazın özellikle dizele göre çok daha çevreci olması. Türkiye'de şu an o kadar ön planda değil ama özellikle yüksek kilometre yapan binek araçlarda LPG hakikaten çok cazip. Bunun bir diğer sebebi de otogazın çok kolay bulunuyor olması. Yani sadece Aygaz'ın 1700 tane Opet ile ortak işlettiği, büyük kısmı Opet ile ortak işlettiği Aygaz marka otogaz satan istasyonu var. Yani Türkiye'nin neresine giderseniz gidin 10 binden fazla istasyonda LPG bulma şansınız var. Bu kadar yaygın bulunabilen bir ürün olduğu için dönüşüm sektörü çok gelişmiş.
Evet.
Dünya standardında gayet ekonomik fiyatlarla dönüşüm yapılıyor. Bütün tabii bunları birleştirdiğiniz zaman otogaz çok cazip bir yakıt haline geliyor. Yani artık otogaz Türkiye'de bir alternatif yakıt değil, bir ana yakıt haline geldi.
Ana yakıt. Evet.
Gökhan Bey, ben şimdi Aygaz'ın sizin bu anlattığınız yolculuğundan baktığım zaman Aygaz piyasa koşulları ya da trendlere göre kendini gerçekten hızlı dönüştürebilen bir şirket olarak görüyorum ben. Ne bileyim işte biraz önce anlattığınız bizim çocukluğumuzda da o tüpün yoğun kullanımından, gerçi hala çok kullanılıyormuş ama eskiden tabii çok daha yüksekti. Orada doğalgazın gelmesiyle şirket kendini bir anda dönüştürerek işte otogaz tarafında ciddi yatırımlar yaptı. Biraz genlerinde bu dönüşüm motivasyonu var. Kasları burada güçlü. Şimdi önümüzdeki dönemde de Aygaz'ın bir dışarıdan bakan biri olarak kargo işine girdiğini görüyorum Aykargo'yla. Yeni bir dönüşüm sürecinde misiniz? Planlamalarınız neye göre, neler yapıyorsunuz? Bu konuda da biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Şimdi LPG işi artık Türkiye'de belli bir büyüklüğe geldi ve bizim arzu ettiğimiz büyüme imkanını bize vermiyor.
Evet. Evet.
Yani biz bütün Koç grubu şirketlerinde de bu vardır. Bizim genlerimizde var. Biz her sene işimizi büyütmek isteriz.
Evet.
Daha fazla paydaşlarımıza değer yaratmak isteriz. Tüplü gazın daralmasını büyük ölçüde ifade ettiğimiz gibi otogaz ile telafi ettik. Karlılığımızı büyük ölçüde yine koruduk ama artık pazar hakikaten bir doygunluğa geldi. Dolayısıyla pazar payımız da çok yüksek her iki segmentte. Bunu da arttırmak çok mümkün değil. Bizim LPG işinin yurt dışında büyütülmesi önümüzdeki bir opsiyon. Madem Türkiye'de bu işi daha fazla büyütemiyoruz, başka ülkelerde bunu büyütme opsiyonumuz var. Bundan da bahsedeceğim. Bu çalıştığımız bir alan.
Evet.
Bir diğeri de biz acaba Türkiye'de şirketimizin kaynaklarıyla daha farklı ne işler yapabiliriz? 60 yıldan beri biz evlere bir ürün götürüyoruz. Tüp gaz götürüyoruz ve gerçekten bu işi iyi biliyoruz. Yani Türkiye'de evlere teslim konseptini herhalde başlatan şirketlerin bir tanesi Aygaz.
Evet, kesinlikle.
Bizim en iyi bildiğimiz iş. Biz bunun farkına vardık esasında. Bizim elimizde böyle bir güçlü bir varlığımız var. Ve Aygaz kapıyı çaldığı zaman o kapı açılır. Aygaz güvendir. Kimse Aygaz ev kutsaldır sonuçta hane.
Evet. Evet.
Ama Aygaz dediğiniz zaman Aygaz güvenle kapının açıldığı, Aygaz görevlisi arkadaşımızın mutfağa kadar gidip o tüpü monte edip testini yapıp eski tüp alıp çıktığı bir modeldir bu.
Evet.
Dolayısıyla bu gerçekten çok önemli bir bizim için varlık, iyi bildiğimiz bir iş. Bunu nasıl geliştiririz'e kafa yorduk ve ilk etapta evlere yine dağıtımı yapılan Türkiye'de biliyorsunuz damacana su işi var.
Evet.
Onu bir denemek istedik. Bir süre hiç bu işe yatırım yapmadan tamamıyla Başka şirketlerden dolu damacana alıp bunu dağıtmayı denedik ve baktık ki çok hızlı büyüyor bu iş. Bunun üzerine 2019 yılında kendi fabrikamızı satın aldık. Uludağ'da Pürsu markamızın üretildiği şu an kendimize ait olan Bursa'daki fabrikamızı aldık. Ve şu an Türkiye'deki en modern su fabrikalarından bir tanesini işletiyoruz. Bir diğer fabrikamız da Nazilli'de. Çok sayıda ilde, 30'dan fazla ilde, 400'den fazla bayi ile şu an Pürsu markasını yaygınlaştırmaya çalışıyoruz ve önemli bir markalardan bir tanesi haline geldi. Pandemi dönemlerine denk geldiği için çok da fazla marka yatırım yapmıyoruz ama şu an hatırı sayılır bir su işi belli bir büyüklüğe geldi ve önümüzdeki dönemde Pürsu'yu çok daha fazla duyacaksınız. Bu tamamıyla bizim dağıtım kanalının gücüyle oluyor. Şimdi buradaki de başarıyı da görünce kargo işi gündemimize geldi. Bu arada bizim çok da başarılı çalışan bir kurum içi girişimcilik programımız var. Arkadaşlarımız bu platform üzerinden yeni iş fikirlerini getirirler. Bu kapsamda Aygaz'ın mevcut bayi kanalını kullanarak kargo dağıtabileceği fikri geldi bir arkadaşımızdan.
Bu yani kurum içinden gelen bir fikirdi özetle.
Kurum içi girişimcilik projesidir bu. Aynen öyle.
Çok güzel.
Ve bunu değerlendirdik. Hakikaten çok bize de hepimize mantıklı geldi ve bunu İstanbul'da bir pilot proje olarak belli sayıda bayi ile denemeye karar verdik. 30 civarında bayi ile 2 yıla yakın süre İstanbul'da gene hiç reklam yapmadan, hiçbir şey yapmadan belli markaların paketlerini dağıttık ve baktık ki çok iyi sonuç alıyoruz. Bunun üzerine bu işi ticaretleştirmeye karar verdik. Bununla ilgili çalışmalar yaptık, fizibilite yaptık. Tabii ki yönetim kurulumuza, Koç Holding'e ilgili oradaki yetkililerimize, başkanlarımıza bunu anlattık. Onların da onayını aldıktan sonra geçtiğimiz yılın sonunda Aygaz iCargo şirketimizi kurduk. Şu an yoğun bir şekilde bu şirketi tüm Türkiye'de faaliyete geçmek üzere hazırlıyoruz. Yepyeni bir ekip kuruyoruz orada. Çok güçlü bir şekilde iCargo faaliyetlerini bu yıl içerisinde kademeli olarak başlayacak. Buradaki amacımız bizim yeni nesil bir dağıtım işi kurmak. Tamamıyla ağırlıklı olarak çok hızlı büyüyen e-ticaret odaklı dağıtım yapmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü çok hızlı büyüyen bir segment. %30-35 ortalama son 4-5 yıldan beri e-ticaret hacmi Türkiye'de büyüyor. Bu pandemi döneminde bu çok daha yukarı çıktı. Bunun ben bizim yapımıza çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bayilerimiz her tarafta Türkiye'de ve tüp dağıtan, su dağıtan bayimizin bu çok isteyerek yapacağı, çok başarılı olacağı bir alan. Şimdi bunun üzerinde çalışıyoruz. Hedefimiz aynı bayi yapısını kullanarak Mevcut portföyün üzerine bir de kargo işini ilave etmek.
Peki biraz projeksiyon sormak istiyorum. Birazdan yurt dışı ile ilgili projeksiyonlarınıza ve hedeflerinize geleceğim ama ne öngörüyorsunuz? Çünkü bu iş çok hızlı büyüyen bir iş. Sizin de söylediğiniz gibi bu kargo işi ve Türkiye'de kargo işi biraz mevcut kargo şirketlerinin çok hazır olmadıkları anladığım kadarıyla bir işti bu e-ticarete. Klasik kargo lojistik hizmetinden oraya doğru hızlı bir dönüş oldu. Ancak siz zaten baştan fokus olarak daha e-ticaret fokus bir kargo şirketi tasarladınız bildiğim kadarıyla. Ve bunun ileride Aygaz'ın toplam faaliyetleri içerisindeki payının nerelere kadar gelmesini öngörüyorsunuz Gökhan Bey?
Bunu tabii sadece kargo diye düşünmemek lazım. İlk etapta kargo ile başlayacağız ama esasında evlere teslimi yapılabilecek her şeyi bu altyapıda eve bırakabilirsiniz. Bunun içine sizin market alışverişiniz de girebilir.
Evet.
Zaten suyu bırakıyoruz. Yani aklınıza ne geliyorsa deterjan da bunun içine girebilir.
Evet.
Çok çeşitli burada şimdi modeller var. Bizim kurmak istediğimiz altyapı esasında gelecekteki bazı fırsatları da içerecek şekilde kurgulanıyor. Şimdiden bir rakam söylemek çok zor. Çünkü Aygaz çok büyük.
Evet.
Aygaz'ın 2020 cirosu aşağı yukarı 10 milyar TL idi. Bu büyüklüğün içerisinde işte Aykargo ile ilgili işler yüzde şu kadarlık bir pay alır demek çok bu aşamada doğru değil. Ama 60 milyon dolar civarında ilk etapta bir yatırım yapmayı hedefliyoruz. İleriki yıllarda yeni ihtiyaçlar kapsamında tabii ki bu rakam da yukarı doğru çıkacaktır. Bizim biliyorsunuz Koç grubu olarak felsefemiz bulunduğumuz her alanda en iyi olmaktır, lider olmaktır. Bu alanda da biz öncü şirketlerden bir tanesi olmayı hedefliyoruz. Çok rakam kısmını şu aşamada izin verirseniz girmeyeyim.
Evet. Peki, yurt dışı ile ilgili biraz önce biraz girdiniz ama şimdi sizin çok ciddi bir know-how'unuz var bu alanda. Bunu hangi ülkelerde kullanmayı düşünüyorsunuz?
Gerçekten çok LPG işini iyi bilen bir şirketiz. Dünyada da LPG işinde faaliyet gösteren tüm şirketler gerçekten Aygaz'ı iyi tanırlar. Dünya LPG Birliği'nde çok aktifiz. Dolayısıyla bu güçlü markamızı yurt dışında kullanma potansiyelimiz yüksek. Yani size şöyle bir örnek vereyim. Aygaz yurt dışında taklit edilen bir marka. Yani mesela Gürcistan'da Aygaz marka bir otogaz istasyonu gördük.
Evet. Ah.
Bizim markamızı kopyalamışlar. Çin orijinli bir şirket Avustralya'da Aygaz logolu soba satıyor.
Evet. Ciddi misin?
Düşünebiliyor musunuz? Çok ilginç. Yani Çin'de üretmişler. Avustralya'da Aygaz logolu, Aygaz markalı gaz sobaları satıyorlar. Yani LPG dünyasında Aygaz çok iyi bir markaya sahip, çok tanınan bir marka.
Ve biz bunu yurt dışında faaliyet göstermeden sağlıyoruz. Aygaz gerçekten bu anlamda çok ilginç bir hikayesi olan bir marka.
Evet.
Şimdi Türkiye'deki bu başarımızı yurt dışında da Türkiye'nin yapısına benzeyen ülkelerde kullanmak istiyoruz. Buradan da neyi kastediyorum? Bizde evlere teslim modeli var. Bu da bizim iyi bildiğimiz bir.
Evet.
Ama mesela Avrupa'da genelde tüpler istasyonlardan, marketlerden, müşteriler tarafından alınır.
Hı hı.
Oradaki kültür bu. Tabii o zaman öyle bir ortamda yarattığınız katma değer daha farklı.
Evet.
Bizim için önemli olan kriter büyüme potansiyeli olan liberal pazarlar ve Türkiye'ye benzeyen dağıtım modeli olan ülkeler.
Evet.
Böyle baktığımız birçok ülke var. Ama ilk etapta Bangladeş'te yatırım kararı aldık. Bu yılın başında oradaki bir yerel güçlü şirketle bir ortaklık kurduk. Bir LPG şirketinin şu an %50 orada ortağıyız. Bangladeş'in en güçlü yerel gruplarından United Group ile 50-50 bazlı bir ortaklığımız var.
Evet.
Bu yılın içinde Aygaz olarak Bangladeş'te ilk tesisimizin inşaatını bitirip LPG satışına başlamayı hedefliyoruz. Orada şu an arkadaşlarımız var, bizi temsilen çalışıyorlar. 3 tesis kurmayı planlıyoruz. Bangladeş çok ilginç bir ülke. Nüfus olarak Türkiye'nin 2 katı, ancak coğrafi olarak Türkiye'nin 5'te biri.
Evet. Hı.
Çok yüksek nüfus yoğunluğu var. Ve yani Türkiye'nin 50-60 yıl önceki pazar özelliklerini taşıyor. Çok büyük oranda işte katı yakıt kullanılıyor pişirme amaçlı. Dolayısıyla LPG oradaki tüketicilerin hayatlarına çok büyük bir, özellikle kırsal kesimde fark yaratacak. Çevresel açıdan da devlet de teşvik ediyor.
Evet.
Dolayısıyla yerel ortağımızla beraber çok hızlı büyüyen Bangladeş pazarında kısa zaman içerisinde önemli bir oyuncu olmayı hedefliyoruz.
Hedefliyorsun.
Otogaz konusunda da orada hedeflerimiz var. Onun dışında özellikle Güneydoğu Asya'da LPG çok popüler. Oralarda fırsatlara bakıyoruz. Yani birçok ülkede şu an iş kovalıyoruz ama birinci önceliğimiz Bangladeş'i ayağa kaldırıp istediğimiz...
Evet. Yani Aygaz kamyonlarının cıngıllarını Bangladeş sokaklarında aynı sistem oraya ihraç ediliyor.
Tabii, aynen öyle. Hedefimiz birebir o. Dediğim gibi çok benziyor Türkiye'ye oradaki dağıtım yapısı da. Türklere karşı büyük bir sempati var. Türk ürünlerine karşı büyük bir ilgi var. Tabii ki bu da bizim için de son derece pozitif bir bize avantaj yaratıyor. Afrika'da yine çok fırsat var. Tabii bu pandemi döneminde o bölgelerde iş geliştirmek çok kolay değil ama LPG'nin büyüme potansiyeli taşıdığı liberal her pazara arkadaşlarımızla beraber bakıyoruz.
Evet. Peki genel olarak baktığınızda biraz dünyaya ve LPG piyasasında ne görüyorsunuz? Nasıl bir gelecek görüyorsunuz? Biraz gelecekle ilgili perspektifinizi alabilir miyiz Gökhan Bey?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi LPG'nin iki tane ayrı kaynağı var. Bir tanesi klasik anlamda rafinerilerde akaryakıt işlenirken yan ürün olarak LPG üretilir. Bir diğeri de doğal gaz üretimi sırasında yine propan ve bütan yani LPG üretilir. Bu son yıllarda özellikle kaya gazı kaynaklı doğal gaz üretiminin artmasıyla LPG üretimi de arttı.
Evet.
Tabii LPG üretiminin artması da tüketiminin de artmasına yardımcı oluyor. 330 milyon tonluk bir dünyada LPG üretimi var.
Evet.
Yani 330 milyon ton dediğimiz çok çok büyük bir rakam. İşte Türkiye çok önemli bir ülke dünyada LPG tüketiminde. Bizim pazarımız 4.1 milyon ton. Ama dünyadaki toplam üretim ve tüketim 330 milyon ton. Ve bu bir önceki yıla göre de aşağı yukarı %4 artmış durumda. Yani her yıl %3-4 civarında da LPG tüketimi artıyor. Tabii bütün bu LPG sadece otomobillerde ya da evlerde kullanılmıyor. Çok farklı alanları var. Kimyasal üretimde kullanılıyor ham madde olarak. Onun dışında bu itici gaz özelliği var. Bütün bu spreylerde vesaire yine biliyorsunuz itici gaz olarak LPG kullanılıyor.
Evet.
Alternatif kullanım alanları konusunda LPG şirketleri çok ciddi çalışmalar yapıyor. Birçok şu an dünyada LPG kullanan elektrik üretim santralleri var. Doğalgazın taşınmasının mümkün olmadığı ya da olmadığı yerlerde LPG'den büyük miktarda elektrik üretiliyor.
Üretiliyor.
Ticari araçlarda kullanımı konusunda çok ciddi faaliyetler var. Büyük gemilerde LPG tüketimine yönelik yine çalışmalar var. Yani her alanda esasında, çünkü taşınması çok kolay, depolanması çok kolay bir ürün. Dünyada LPG'nin kullanımı günden güne her alanda artıyor.
Artıyor. Efendim çok keyifli bir sohbetti gerçekten Gökhan Bey. Özellikle Aygaz'ın yeni yolculuğu konusu, yurt dışı ve Türkiye'deki yeni girişimleri konusu. Ben çok teşekkür ediyorum size yayınımıza katıldığınız için, bu keyifli sohbette bizimle birlikte olduğunuz için. Umuyorum Aygaz'ı dünyanın çok çeşitli yerlerinde kendi ismiyle görürüz kopyalanmadan. Aslında kopyalanmak da kötü bir şey değil. Yani bir yandan iyi olduğunuzu da gösteriyor. Çok teşekkür ediyorum Gökhan Bey tekrar.
Cüneyt Bey, ben çok teşekkür ediyorum. Ben de keyifle seyrediyorum yayınlarınızı.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum.
İyi günler dilerim.